Hepinize selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün beraber PKX'de kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ben yarın İstanbul'a gidiyorum ve Labubu açılışı gelecek. Son 2-3 gün kaldı arkadaşlar. Labubu videosu geliyor. Beraber Labubu açılışı yapacağız ve yarın otobüse gideceğim. Arkadaşlar bu şimdi size kursa bir hazırlık vlogu çekmek istiyorum. Otobüste kendimi gösterip YouTube'a yayınlayacağım. Bir 3 gün sonra Labubu videosu gelecek, inanabiliyor musunuz? Ben bir heyecanlandım anlatırken. Bavulu hazırladık şu an arkadaşlar yarın için. Böyle bir günlüğüne arkadaşlar da abur cubur alacağım. Abur cubur aldıktan sonra kamerayı açıp sizlerle beraber olacağım. Çok eğlenceli olacak arkadaşlar. Bu arada Aleyna gerçek videosuna çok sevmişsiniz. Bayağı bir 256 görüntüleme atmışsınız. Bunun için teşekkür ediyoruz. Zaten arkadaşlar ben bir şey fark ettim. Aleyna'yı o videodan önce yüzünün gözükmüş. Yani diye sorarsanız kavuşamayan aşklısını bilmişsinizdir. Türkiye'de bir de İstanbul'da belki devam ederiz. Türkiye'de devam ederiz. Belki de İstanbul'da edip etmeyeceğim bir değil. Ay <laughs> düştüm. Evet arkadaşlar. O zaman Aleyna'nın yüzü gözükmüş ama saçları gözükmemiş. Gözükmüş şu arasında aslında. Böyle dediğim gibi de şu an bir açılmak bilmedi. Konu bitti, hala oyun açılmadı arkadaşlar. Ben arkadaşlar bir önceki Aleyna'nın gerçek yüzü videosunu göstermiştim bir. <laughs> Neyse. Arkadaşlar bu arada ben çıkıp tekrar arkadaşlar çünkü olmuyor. Tekrar PKX'ye giriyorum. Açıl. Arkadaşlar bu arada ne diyecektim? <laughs> Unuttum arkadaşlar, ne diyecektim ya. Ve arkadaşlar orada ateş var. Kardeşim sevdası var. En sonki videomuz tam arkadaşlar bir ay önce, 30 gün önce kardeşim sevdası ile gizlendik video. Ve kardeşim sevdası daha fazla video gelecek ve Labubu açılışını da ateşle beraber yapmayı düşünüyorum açıkçası. O şekilde olacak arkadaşlar. Planı hazırladım. Plan şu. Arkadaşlar ben şimdi yarın böyle sabah bir büyük markete gideceğiz, abur cubur alacağız. Yurt dışı abur cuburları falan olacak işte. Onları göstereceğim. Hazırlıklarımı yapacağım. Videoyu kapatıp otobüste tekrar video açacağım.
Ya da otobüste video açmayacağım arkadaşlar. Şöyle planı değiştiriyoruz. Rotayı değiştiriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde abur cuburları alacağım zaten. Tekrar kamerayı açacağım. Hazırlıklarımı yapıp bir 3 gün sonra bu açılışı gelecek. Geldiğimde ben size bir video atıp bir iki gün sonra labubu açılışı gelecek arkadaşlar. Ateşle beraber labubu açılışını yapmayı düşünüyorum açıkçası. İnşallah öyle olur. Ama ateşler olmayabilir. Bakın bak 9999 elmas gösteriyorum da. Bazen oyun böyle bakları olabiliyor. Olmazsa arkadaşlar Sevda suyla açacağız. Ama Sevda Su şimdi bağırır değil mi? Ben bir odaya kilitleyip açarım artık kendime. Bu da böyle. Arkadaşlar. Ve 3 dakika geçti. Hala açılmıyor. Sinirlenmeye başladım. Kısa bir petlerimi gösterip bitireceğim ve dediğim gibi. Ben de çok heyecanlıyım. Ve yarın kamera karşısında tekrar beni göreceksiniz. <laughs> Heyecanlanıyorum arkadaşlar. Ve İstanbul'da bol bol video gelecek. Yani bol bol diyemem. Çünkü 2 gün kalıp. Çünkü bol bol diyemem. Çünkü arkadaşlar 2 gün kalıp Türkiye'ye geçeceğim ve Türkiye'de de Labubu açacağız. Pardon geğirdim. <laughs> Çok özür diliyorum. Arkadaşlar Türkiye'de bile Labubu açılışı var. İnanabiliyor musunuz? Türkiye'de bile Labubu açılışı yapacağız. Çünkü en fazla falan bilmiyorum. Arkadaşlar şekilde. Arkadaşlar çünkü İstanbul'da kolalı, ay İstanbul'da diyorum. Türkiye'ye geçtim. İstanbul'da 2 gün kalacağım. İstanbul'da da Labubu açılacak. Gelecek. Ve son kez Türkiye'de Coca-Cola Labubu açılışı gelecek. O Coca-Cola Labubu'yu da sizin için açmadı. Arkadaşlara gidiyorum. Bu kızın yanına bir giderim arkadaşlar. Neyse. Heyecanlandım arkadaşlar. Ve bu arada çekiliş yapıyorum. Haberiniz olsun, benim gibi hediyeler alacağım. Çekilişten yararlanmak istiyorsanız şu atlar. Kanala abone olup like atıp yorum bol bol yorum yazmak. Bol bol. Kargoyla mı gelir artık size bilmiyorum. Mira'nın taktiği. Yani Mira da olacak yanımda. Zaten kargolamayı bilmiyoruz. Neyse geldim. Ama arkadaşım uğranır bilmiyorum.
Arkadaşlar bu arada şimdi size ufak bir petlerimi gösterip bitireceğim. Ben en sonki videomuzu arkadaşlar videoda binek vanilya ayıcık aldım. Bir de şunu biliyor, bunu bir de böyle bir şey aldım. Yok sen baban değişecek onu çakmayacak. Onu zaten ben bir şey daha onu göstermeye gerek yok zaten. Arkadaşlar baksana çok tatlı. Benim mesela vanilyaydı zaten bu dondurma petlerin arasında. Bu şekilde binilebilir bir kızdan almıştım. O veren kızın ismini unuttum ama çok teşekkür ediyorum. Diğer petlerimi de hemen göstereyim. 7 tane efsanemiz var. Şu ayıcıklar kanalından görüşte bir tane binek sırrayıcı vardım ve arkadaşlar normalde bir 4 tane var ya burada 5 tane vardı. Bir tanesiyle arkadaşlar o siyah hokşaydı. Onunla ben iki ayakta popta kaldım. Siyah tek bozak binek değil zaten. Şimdi şu aldıklarımı göstereceğim. Şunları da biliyorsunuz. Binek kum sayıcı, öbürler sayıcı, bir de bulayıcı. Şu kara ejderhayı göstermeyeceğim. Onu videonun başında gösterdik zaten. Yani pek tekrar söylerim. Wolf Pegasus'u çok güzel. Şu Wolf Pegasus'un güzelliğine bakar mısınız? Bir de film ankası var. Annem mesela kırmızı olduğu için annem filmi ankasını bayağı beğendi bu arada. Ya dediğim gibi böyle bir video gelecek. Film ankası bir de kalk pufuduk almış. O klasik zaten onu göstermeye gerek. Bir de partici doğan var. Onu da göstereyim. <laughs> Film ankası biniyorum. Şu şekilde çok güzel arkadaşlar. Sizce bir tane binilebilir sırlar ayıcığına. Bunlar değer mi? Yorumlara yazın. Bence değer. Hepsi aynı değerde bence. Yorumlara yazın. Ama partici Doğan'ın arkasından ne çıkardığını görseniz. Niye kimse bana daha önce böyle bir şey çıkardığını söylemedi Partici Doğan'ın? Çıkarmayı çıkaramadım. Çıkaralım. Bakın ne güzel şeyler çıkarıyor. Neden kimse bana Partici Doğan'ın arkasından böyle şeyler çıkardığını söylemedi? Diyeceğim Partici Doğan yok. Heh, burada. Bakın şimdi arkadaşlar biniyorum. Şu çıkardığı şeylerin güzelliğine bakar mısınız? Sarı, turuncu. Bakacağım. Sarı, turuncu, mor, pembe ve çiçekler saçıyor. Evet arkadaşlar videomuz bu kadar. Dediğim gibi olsa böyle yarın böyle bir video gelecek. Ve 2-3 gün sonra Labo açışı gelecek ve Türkiye'de de kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri kocaman öpüyorum. Bay bay.